Merhabalar. Bugünün konusu kadınları erkeklerden ayıran menstrüasyon. Erkekler biliyorsunuz adet görmüyor. Kadın erkekten ayıran en önemli şey adet görmesi. Aslında Yaradan'ın kadınlar için bahşettiği bence en büyük doğa olayı, en büyük mucize. Çünkü kadın bu sayede doğurgan olabiliyor ve türünün devamını sağlayıp anne olup yavrusuna kavuşabiliyor. Şimdi kadın adete ne zaman başlıyor, nasıl başlıyor? Bununla ilgili birazcık konuşalım. Embriyo aşamasına dönelim, anne karnına dönelim. Embriyonun kız mı erkek mi olacağını embriyonun taşıdığı X ya da Y geni belirliyor. X geni bir araya geldiği zaman iki X dişiyi yani kız olmasını belirliyor. Ve Y'yi belirleyen de erkekten gelen Y spermi. Şimdi temele döndük. Kız çocuğumuz olacak. Kız çocuğunun cinsiyeti sekizinci haftada belli olmaya başlıyor. Her ikisi de aynı yerden, fallustan evriliyor. Ve on ikinci haftadan sonra kız çocuğu olduğu belli oluyor. Peki biz bunu ultrasonda her zaman on ikide görebiliyor muyuz? Hayır, her zaman göremiyoruz. Çünkü kız çocuğu ve erkek çocuğu o dönemde birbirine benzediği için bazen tanı koymakta güçlük çekiyoruz. on dört on altıncı haftada kız çocuğu belli oluyor. Kız çocuğu anne karnındayken her iki yumurtalığında toplamda dört yüz bin ile beş yüz bin yumurtayla dünyaya geliyor. Yani beş yüz bin yumurta, beş yüz bin kere gebelik mi? Hayır, tabii ki değil. Bu yumurtalar on üç on dört yaşına gelinceye kadar böyle sessiz de bekliyor. Aktif değil. Vücutta ergenliğe girmeyle beraber beyinden, işte hipotalamustan bir hormon salgılanıyor. Bu hipofize gidiyor. Hipofiz de diyor ki hadi F S H salgıla, follikülleri büyüt, yani yumurtaları büyüt. Adet görünceye kadar da en son aşama ergenliğin adet görmesi. Önce menarş, yani meme gelişimi başlar kızlarda. Sonra telarş, koltuk altı ve pubik kullanma demek. Sonra menarş, yani adet görme demek. Yani bir kız ergenliğe girdiğinde ilk olarak adet görmüyor. İlk olarak meme gelişimi başlıyor. Peki biz ergenliğe girdiğinde adet ortalaması ülkemizde ne? on bir ile on üç yaş arası. Bir kız çocuğu eğer dokuz yaşından önce adet görmüşse bu bizim puberte prekoks, yani erken ergenlik dediğimiz bir durum.
Erken ergenlik aslında tedavi edilmesi gereken bir durum. Çünkü ergenlikte östrojen hormonu salgılanıyor. Östrojen de kemiklerin uç epifizlerinin erken kapanmasına neden oluyor. Yani boyu kısa kalıyor çocuğunuzun. Biz onun için ne diyoruz? Ve hani bu da bunu ayrıca erken adet görmesi arkadaşlarının içinde de psikolojik olarak kendini ne yazık ki kötü hissetmesine neden oluyor. dokuz yaşından önce bir genç kız adet görmüşse baskılanıp yaşına kadar e, hormonal tedaviyle baskılanması ve uzatılması gerekiyor. Normal süreçte dokuz yaşından sonra başlayabiliyor. Adet görmeye başladığında yumurtalıklar ne yapıyor? Yumurtalıklardan F S H hormonunun etkisiyle yumurtalar büyümeye başlıyor. Her birinden ortalama dört yüze yakın yumurta büyüyor. Müthiş bir şey değil mi? Ama bu dört yüz yumurtanın her biri atılmıyor. Bir tanesi en kaliteli olanı vücut tarafından seçiliyor ve o yumurtalıktan atılıyor. Bu ne zaman oluyor? Adet ortası dönemde oluyor. O atılan yumurta, hemen maket üzerinde göstermek istiyorum. Yani şuradan bir tanesi atılıyor. Atılan yumurta tüpün ucundaki fimbriye, böyle fırça gibi bir şey, oradan hemen tutulup kapılıyor. Aslında bunun içinden buraya atılmıyor. Bu karın içine atılıyor. Bu bunu tutup kapıp taşıyor. Şuradan böyle ilerliyor bu yumurta. Belli bir güne geldiği zaman eğer ki spermle karşılaşırsa burada dölleniyor. Sonra gelip rahimin içine yerleşiyor. Siklusun ilk on dört gününde östrojen hormonu hakimdir kadın ya da kız vücuduna. Siklusun on dördüncü gününden sonra, yani yumurtlamadan sonra da progesteron hakim olur vücutta. Östrojen de yumurtalıktan salgılanıyor, progesteron da. Peki bunu belirleyen ne? Yumurtlama. Yumurtlamadan önce östrojen rahim duvarını kalınlaştırıyor, tarlayı hazırlıyor, bunu büyütüyor, olgunlaştırıyor ve bir bebek olursa buraya yerleşmesine, yani tohum oluşursa tarlayı nasıl böyle havalandırıyoruz, toprağı havalandırıyoruz, iyice yerleşsin, büyüsün, serpilsin ya, aynı mantık. Gerçekten de çok ilginç. Buraya embriyo tutunsun diye. Yumurtlama olduktan sonra yumurtanın atıldığı yerdeki follikül hücresi bu sefer östrojen değil progesteron salgılamaya başlıyor. Progesteron ne işe yapıyor peki? Korpus luteum'dan progesteron eğer embriyo buraya yerleşirse bu endometriyumun, yani tarlanın stabil halde kalmasını sağlıyor. Ve embriyo diyelim ki yerleşti, tarlanın stabil kalmasını da korpus luteum sağladı. Ne zamana kadar sağlıyor biliyor musunuz? Tam gebeliğin on ikinci haftasına kadar. on ikinci haftaya kadar bunu sağlıyor. on ikinci haftadan sonra da bebeğin plasentası progesteron üretip gebeliğin devamını sağlıyor. Çok ilginç değil mi? Bunlar gebelik olursa olan şeyler.
Diyelim ki gebelik olmadı. O zaman ne oluyor? İşte bu yirmi sekiz günde bir başlayan periyot, ilk on dört gün östrojen, diğer on dört gün progesteron. Spermle karşılaşmadı. Kız on üç yaşında daha ne evliliği? Böyle şey mi olur? Tabii ki kafamızda böyle bir şey yok. İşte bu yumurta geliyor buraya. Progesteron belli bir süre sonra stabilizasyonu bozuyor ve rahim duvarı ile beraber yumurta dökülerek vajina yoluyla, serviks yoluyla atılıyor. Müthiş bir şey. Her ay temiz bir yumurta, her ay temiz bir tarla. Ta ki menopoza girinceye kadar. Yani her ay aslında kadın üretiyor ve sadece bir tane üretiyor. dört yüz tanesinin yaklaşık bir tanesi aktif hale geliyor. En iyisi seçiliyor. Diğerleri küçülüp atrofiye uğruyor. Şimdi kadınlar yirmi sekiz günde bir adet görüyor. Bunu belirleyen ne? Bunu işte yumurtalıktaki ve işte hipofizdeki ve hipotalamustaki döngü. Bazı kadınların bu yirmi bir günde oluyor. Bazılarının otuz beş günde bir oluyor. on üç on dört yaş civarında artık düzene girmiş oluyor. Bir genç kız ilk adet görmeye başladığı zaman bir buçuk iki yıl boyunca anovulatuar, yani her ay yumurta atılmadığı için düzensiz sikluslar oluyor. Yani bazen geç oluyor, bazen erken oluyor. Biz bunu problem kabul etmiyoruz ve adet düzensizliği olarak kabul etmiyoruz. Yani kızınız adet gördü, bazen üç ayda bir oluyor, bazen ayda iki kere oluyor. Telaş yapmayın, bu normal. Ama bir buçuk iki yıldan sonra hala geç görüyor, hala sık görüyor, hala yoğun görüyor. O zaman jinekoloğun kapısını mutlaka çalın. Ve hatta anneler kızınız adet görmeye başladığı zaman yumurtalık kanserlerinden, yumurtalık kistlerini erken tanıyabilmemiz için aslında bir kadın doğum hekimine götürüp kontrol etmeniz, kontrol ettirmeniz kızınız için çok daha yararlı olacaktır. Şimdi geldik ergenlik döneminden sonraki siklusa, yani on, yirmi bir ile otuz beş gün arasında bir değişir dedik. yirmi sekiz gün ortalama günde yumurtlama olur dedik. Yumurtlama günü otuz beş günde bir olanda da on dördüncü gün müdür? Hayır, değildir. Onların yumurtlama günü son on dört gün sabit olduğu için son günden geriye doğru sayarak bulunabilir. Sevgili kadınlar, adına adet diyoruz. Bazen e, aybaşı diyoruz, bazen menstruasyon diyoruz, bazen regl diyoruz. Aslında kadını erkekten ayıran temel özelliklerden biri. Kadının her ay üretmesi, her ay bir tane taze embriyo elde edebilmesi. Adet gören kadınlar aslında kendileri rahatlamış da hissediyorlar. Bazı kadınlar da adet göremeyince şişkinlik yaşayabiliyorlar, problemler olabiliyor ya da adet kanamaları uzun sürdüğünde başka problemler de olabiliyor. Döngünün dışında bir problem yaşadığınızda mutlaka hekiminize başvurmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı, bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, merak ettiğiniz konular hakkında yorum yazmayı unutmayın. Görüşmek dileğiyle efendim. Hoşça kalın.